Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekranda da görmüş olduğunuz gibi Assassin's Creed üç Remastered'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız ne, ol ne olmuştu en son? Abi en son bize kostümümüzü vermişti ama oynatmamıştı da şerefsiz herif. Direkt Desmond'a geçmiştik. Şimdi bir şey çalacaktık galiba, hatırladığım kadarıyla, doğru hatırlıyorsam bir şey çalacaktık galiba. Şimdi ne çalacağız ona bakalım. Şuradan gideceğiz tahminimce. Hadi bakalım. Şöyle. Nereye gidiyorum Allah bilir. Hı, şöyle. Allah düşmeyelim. Şuradan devam edelim abi. Abi unutmuşum oyunun kontrollerini de, bayağıdır oynamıyorum. Şöyle. Hı. Yukarı çıkalım abi. Gir şuradan. Hı. Oh mis. Tamam. Buradan nereye abi? Buradan buraya. Şöyle. O ne abi?
Oh, hold still.
Geçelim.
It's a lovely view.
Oo.
Seriously, Sean? Fuck you.
Düşersek nane yeriz. Yukarı zıplayamıyor mu? Zıplasana. Riskli diye mi zıplamıyorsun? Ha, buradan çıkacağız. Peki. Abi birazcık sıkıntılı gibi ama kapşonu da takmışız. <laughs> Watch Dogs gibi. Ee? Ee, güzel. Şöyle devam ki. Abu. Abu, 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 abu. Nereye? Buradan yukarı galiba, şuraya. Aynen. Şuradan atlayacağız. Hı. Buradan da çıkacağız. Peki.
Jesus.
Look on the bright side. No security to worry about.
Hmm, güvenlik yokmuş, tamam.
And the not so bright side, the slightest misstep means you're effectively uh, paste.
Hmm.
Shut up, Sean.
Aa, buradan geçeceğiz, tamam. Çok merak ediyorum nereye gidiyoruz. Lan. Ne alaka lan? Buradan devam edeceğiz. Buradan. Ya abi şuraya atlayıp durma. Şimdi abi buradan buraya mı, buraya mı? Yo. Buradansa. Abi buradan çıkıp abi ben harbi salağım ya. Ama oradan tutabilirdi yani. Oradan niye tutmadı acaba? Şuradan. Hmm. Ee, şimdi şuradan. Abo. Hı. Aui.
Abi çok riskli lan, korkmuyor musun?
Almost there, Desmond.
Tamam.
Once you reach the top of the lit up crane, you should be high enough to make the jump.
Hmm.
Should?
It'll be fine, don't worry.
Tamam. En yükseğe çıkacağız.
Well, you might want to worry a little. I'm pretty sure she was high when she was running the numbers.
Sean!
Hmm.
A joke. It was a joke. Or was it?
<laughs> Kolumun salağı ya. Buradan buraya mı? Aynen. Çık yukarı. Hmm. Abo. Abo ne kadar yukarıdayız lan.
Jump when you're ready, but wait for my signal to open the chute. Timing's really important here. Too soon or too late, and you'll miss the building.
Peki. Burada bir inanç sıçrayışı yapacağız galiba.
Now, open your chute.
Peki. Lan paraşüt. Ha tamam. Tutukluk yaptı bir an. Ee, ne oluyor oğlum? Ne alaka lan?
There's no elevator access.
Ee,
Now, open your
peki. Nereye abi? Ayaklarımız niye böyle? Tamam. Bu kadar mıydı? Tamam. Çıkar paraşütü. Tamam. Şimdi paraşütsüz devam edebiliriz. İlk olmayacak en azından. Ee, bilgileri mi çalacağız? Ha yok, güç kaynağını çalacağız. Yok lan, cennetin parçası galiba bu. Güç kaynağı.
That wasn't so bad.
So, you must be Desmond. Not exactly what I expected, but I guess your kind doesn't have many options these days.
Who are you?
Ask your father. Now give me that.
I don't think so.
Look, I'm not supposed to kill you, but the boss man didn't say anything about fucking you up. So you got to the count. Oh!
Hmm. Biz de boş değiliz ha.
Tabii Connor sağ olsun. Onun kombatı vesaire.
So who the hell is Daniel Cross?
Believe it or not, he used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but it turned out he was a sleeper agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization.
Hmm.
How did he know you were there? We could be compromised.
They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this, it doesn't bode very well for future expeditions.
I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it.
I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key.
Peki. Ben Animus'a dönme taraftarıyım.
These are troubled times. The already uneasy alliance between the crown and its subjects frays.
Aha. Şimdi birazcık daha mı üstümüze oturdu gibi sanki ya.
And behind them both, the Templars plot, pulling strings and moving pieces.
Yüzümüz büyüdü falan.
History dictates they seek order through control. But how will they affect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun?
Connor, spare a moment.
All these things I must determine.
Of course.
Have a look.
For only by knowing my enemy can I hope to stop them.
What is it?
A Xingbao, or rope dart if you prefer. One of the many plans given to us by Shao Jun to...
Hmm.
Sorry.
We'll have to work on this.
Bu düşündüğüm şey mi?
Kanandogo.
Yes, my friend.
What brings you here? Is the village all right?
For now.
Oğlum bu bizim arkadaşımız mı lan?
What do you mean? What has happened?
Men came, claiming we had to leave.
Oğlum ne olmuş lan buna?
They said that the land was being sold and that the Confederacy had consented.
Oğlum.
We sent an envoy, but they would not listen.
You must refuse!
We cannot oppose the sachem, but you're right as well. We cannot give up our home.
Do you have a name? Do you know who is responsible?
He is called William Johnson.
Where is Johnson now?
In Boston, making preparations for the sale.
Hmm.
Sale! This is theft!
Connor, take care. These men are powerful.
What would you have me do? I made a promise to my people.
If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help.
Aa. Balta.
What have you done?
When my people go to war, a hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed.
Uh, you could have used a tree.
Hmm. Aa, haklı adam. Aa! Bu benim baltam mı şimdi? Vay anasını avradını. Hızlı seyahat. Aynen. Neyse şimdi biz şöyle kabul edelim abi. Evet geldik ve atımız da geldi. Aha geldik hele şükür.
Won't suffice, Sam. We need to act, and I'm talking about more than a sternly worded letter.
Şöyle inelim abi.
I sympathize with...
Abi bu Charles Lee değil mi lan? Ha değilmiş, tamam.
Ah, Connor. Hello again.
Samuel Adams.
What brings you to Boston?
You.
Would you excuse us, fellows?
Bakalım şimdi ne yardım isteyeceğiz. Ha şey yapacaktık doğru.
Thank you. That conversation was about to turn unpleasant.
Nereye gideceğiz?
Now, what can I do for you?
Ha, şimdi seni mi takip edeceğiz?
I was hoping you could help me locate William Johnson.
Hmm.
Of course. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help. Why don't you come along? Ah, it's good to see the people finally taking a stand against injustice.
Peki.
Says the man who owns a slave.
Peki.
<laughs> Ooh, sorry? I practice what I preach, my friend. She's not a slave, but a freed woman, at least on paper.
Abi hiçbir şekilde şey göz gözükmüyor.
Men's minds are not so easily turned.
Yüzümüz gözükmüyor şöyle.
It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism.
Önemli olan da o gerçi ama.
Then speak out against it.
Ben yukarıdan gitsem abi.
We must focus first on defending our rights.
Birazcık alışsam şeylere.
When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters.
Yok, izin vermiyor.
You speak as though your condition is equal to that of the slaves.
Neyse boşver. <coughs>
It is not.
Tell that to my neighbor who was compelled to quarter British troops, or to my friend whose store was closed because he displeased the crown.
Domuzcuk gel bakayım buraya. Lan oğlum ne oldu? Hedef nasıl kaybedildi? Burada lan işte adam.
You offer excuses instead of
Abi iki dakika domuz sevelim dedik lan.
Thank you. That conversation was about to turn unpleasant. Now, what can I do for you?
I was hoping you could help me locate William Johnson.
Of course. I'm headed to a meeting with some men who should be able to help. Why don't you come along? Ah, it's good to see the people finally taking a stand against injustice.
Says the man who owns a slave.
<laughs> Ooh, sorry? I practice what I preach, my friend. She's not a slave, but a freed woman, at least on paper. Men's minds are not so easily turned. It's a tragedy that for all our progress, still we cling to such barbarism.
Then speak out against it.
We must focus first on defending our rights. When this is done, we'll have the luxury of addressing these other matters.
You speak as though your condition is equal to that of the slaves. It is.
Atla falan mı gitsek o da mı olmuyor abi?
Friend whose store was closed because he displeased the crown.
İlla böyle andaval gibi yürümemiz mi lazım?
The people here are no freer than Surrey.
Çok saçma abi ya.
You offer excuses instead of
Solutions. All people should be equal, and not in turns.
It's in turns or not at all.
Kasma yok, şey yapma yok. Ne güzel abi.
We must compromise, Connor, however painful that may be.
Gıcır gıcır oynuyorum.
Try and solve all the world's problems at the...
Vay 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 vay.
Hey! It's my home, no matter what you thieves called taxmen say. The gumps in Parliament who want to take my property, you tell them to sail across the pond and take it themselves!
It's not open for discussion now. Open this door or these men will break it down. Ah!
Ah, bollocks, we're coming in!
Ova. Oo.
I trust the mounting evidence is proof enough, Connor.
Oo.
Continue on. I shall meet you at our destination.
Peki şimdi bu adamı mı kurtaracağız? Ne yapacağız?
I could use some support.
Geber lan sen de. Lan.
Come on, you lobsterbacks!
Lan oğlum dur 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 bakalım. Uy uy. Animasyon fena değil gibi. Fakat burada adam gösteriyor ama adam yok. O nasıl olur lan?
Justice for once. I dare the governor to send more.
You all right?
I'm fine. It's not my first dance. For all their teeth and claws, these little foxes, they fight like puppies. Thank you, my friend. I'd buy you an ale, but uh, I'm expected somewhere else.
Peki. Şimdi nereye abi? Ha, şimdi şuraya. Peki koşalım gidelim. Tamam. Milleti fazla rahatsız etmeden geldik buraya kadar. Sıkıntı yok.
Connor, I'd like you to meet some like-minded friends. The owner of this fine establishment, William Molyneux, and the manager and chef of his newest venture, Stefan Chaffaut.
Hmm.
Ah! Connor and I just had a ball uh, with some redcoats enforcing some taxmen outside my home.
The collectors grow bolder and more forceful. Something we must address, Samuel.
Then let us raise a banner. Something to let the people know that they are not alone. The docks are an angry place of late. Protesters picketing the latest shipments of British tea. The eyes of the city are upon that stage.
A Bostonian without his tea is a dangerous beast.
William Johnson is smuggling the tea off the ships. One of his men tried to sell me this. A sample of what I refused. But it's from those ships, no mistaking the stamp. He's charging a king's ransom. Must be he's making a mint off those who buy it.
Where is he now?
I've never met the man.
May I ask why you seek him, Connor?
He intends to purchase the land upon which my village stands, without the consent of my people.
No doubt the revenue from his little smuggling endeavor is financing the acquisition.
Hmm.
A tax enforced on tea grants a boon to smugglers. I'll wager the same men who levy the taxes are selling the tea. A stage requires a spectacle, and I may know the play.
Hmm. Peki. Halledelim o zaman abi.
Connor, head back to the docks and see to the destruction of the tea. If you should need us, return here.
Peki. Sıkıntı yok abi. Şimdi şuradan çıkalım. Bakalım. Evet. Oo.
Pardon me.
Oh, come on, mate.
Hoppala, bir sıkıntı var. Limana geri dön. Hmm. Peki. Ha, bu kim abi? Bana atar gider falan. Abi ben bunun kafasını kırarım. Gel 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 gel. Ne istiyorsun lan? Bak. Hareketlere bak. O elini var ya senin bir taraflarına. Şimdi bir şey derdim ama diyemiyorum. Şimdi senin kafana sıkmayı da çok isterdim ama maalesef onu da yapamıyorum. Şu çivili şeyimi deneyemiyor mu? Çivili ipler. Bunu şey yapabiliyorum. Tabancam da yok. Hiçbir şeyim yok. Ne, neyim var neyim yok hepsini şey yapmışlar. Saldırabileceğim hiçbir şeyim yok. O yüzden gizli gizli halletmek zorundayım. Tek şurada adam var zaten. Gel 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 gel. Gel gel. Aa, abi niye iki oldu şimdi? Niye iki aranma seviyesine çıktım ben? Oho abi saçma sapan şeyler yapıyorlar ya. Bak. Ben daha oyunu çözeceğim. <laughs> Ee, ne oldu şimdi bu? Ne bu? Bomba mı bu? Ne bu? Bom. Tamam. Böyle patlatıyoruz. İmha ediyoruz. Şimdi ben bir sonraki için şuraya gitmek istiyorum. Hangi adamlar var? Hı. Şunlar var bir. Hı, anlıyorum. Şimdi onlar oraya gelecek, tamam mı? Merhabalar.
Aha. Bu ne abi? Hmm. İndireyim mi bunu? İndir bakalım. Ne işime yarayacak? Ateş et. Has. Bir dakika. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Dur ben şöyle geçireyim şimdilik. Ha. Etkileş. Bunu da patlatalım abi. Patlatmazsak olmaz. Kaç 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 kaç. Kolumu salakları. <laughs> Tamam. Bunu da fark edilmeden aldık. Şimdi sıra sonuncuda. Şuraya kadar zıplayabiliyor mu? Zıplayamıyorum. Şaşardım yapabilsem. Şöyle <coughs> yukarı. Şuraya mı gideceğiz? Bot mod bir şey yok mu? Direkt şuradan dolanalım ya da. Ya da yüzebiliriz. Öyle bir seçeneğimiz de var. Şöyle dalsak. Dal. Ee, nah görürsün beni. Bok bulursunuz beni. Ee, şimdi sıra şurada. Ne var çevrede? Ha, şurada iki tane adam var. Başka bir şey yok. Tamam. Şuna bom, bombik yapıştır. Merhaba. Siz beni görmediniz. Ben de sizi görmedim. Şöyle kaçtım ben. Salak herifler. Nerede onlar? Şunu da indir. Şimdi de sizi indireyim. Sen önce bir geber. Diğer arkadaşın neredesin? O da patlamanın etkisiyle öldü herhalde. Ya da şuradaki mi? Aynen şurada. Gel gel gel. Ee, geber git. Bak yine çıktı bunlar ben. Ben bunlarla uğraşmak istemem. Kusura bakmayın. Şimdi nereye? Bölgeyi tapınakçı etkisinden çıkar. Hmm. Gel gel gel. Baltaya mı? Ee. Gel gel. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Has. Bir dakika lan. Bir dakika lan. Sakin olun. Ben kaçayım olmadı. Tamam mı? Gaz bombası yok. Bir halt yok. Kaçmaktan başka bir çarem yok. Ee, bir aranma seviyesi var. Şu tellala para verelim. Beni bir daha şey yapmasın. Konuşmasın. Tamam. Şöyle şimdi buraya gidelim. Kaç dakika olmuş? Sen de geber. Ha, Johnson'ın izinde. He. Neyse. Ya da bu videoyu deneme amaçlı kısa tutacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, bu video bu kadar. Daha çok devam ediyor. Ben sağ kalırsınız ve bay bay.